Sahurda Bayrampaşa'ya gidelim de bir trileçe yiyelim.
Babam düşünürken tatlıya geçti ya lan.
Ana hoş geldin Selami.
Hoş bulduk abla.
Hoş gelmemiş, boş gelmiş. İnsan bir tatlı matlı bir şey alır ya.
Baba ne yapıyorsun ya?
Ya ne güzel unutmuşum, niye hatırlatıyorsun?
Heh, amcamlar geldi. Hoş geldin Ganimet, hoş geldin. Hoş geldin Ramazan. Hoş geldin Ramazan. Ramazan.
He, bana mı diyorsun yenge? Ben de Ramazan ayı için diyorsun zannettim ya. İsim benzerliğinden bazen karışıyor. Bazen de bana diyorlar ki Ramazan ayı. Bozuluyorum. Meğersem Ramazan ayına diyorlarmış.
Ha.
İşler birazcık karışık, kusura bakma.
Pilav getirdiniz mi pilav?
Yani yok, cacık yapınca pilava gerek yok dedim.
Ya sen Sokrates misin? Bu nasıl bir mantık ya? Cacık yapınca.
E siz niye bu kadar şey getirdiniz ki? Vardı zaten yemek.
E abim mesaj attı, evde ne varsa getirin yetmez dedi.
E, yuh Günay, ayıp bir şey ama ya.
Ya ne ayıbı, onlar yabancı mı ya?
Neyse tamam, haydi okunda okunacak, şöyle geçelim. E, Ganimet masayı tut da çekelim.
Yok ben tutmuyorum abla, midem rahatsız.
Bence bizim mantığımızda bir sorun var.
Haydi haydi tut. Ee, Samet su getir sen de.
Yani her şeyi ben getiriyorum.
Lan kim getirsin?
Hadi. Okunacak hadi.
Hadi bak.
İftara kaç dakika kaldı abi?
Üç dakika elli iki saniye.
Dur bir oturalım.
Hadi oradan ana.
Üç dakika kırk beş.
İlişeyim yanında.
Ne kadar kaldı dedin?
Üç dakika kırk.
Oo, hadi bakalım. Allah kabul etsin.
Lan Selami ne yaptın?
Ben sahuru Bilecik'te yaptım enişte, ona göre açayım.
İyi o zaman biz de iftarı Hakkari'de yapalım.
Tamam yapın.
Benim hamburger nerede kaldı acaba?
Ya anne sen hamburger mi söyledin? Sana inanmıyorum ya.
Ya he anne, insan bir soğan halkası söyler ya. Ölüyoruz burada ya.
E hadi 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 başlayalım.
Bu masada bir şeyler eksik eksik.
Samet!
Suyu
Samet su getir Samet!
Getirdim, yettim.
Hadi çabuk hadi.
Lan o bize yeter mi ki?
He. İçeriden musluktan hortum mu çekeyim? Ne yapayım?
Ya yok oğlum bak bu yanlış. Böyle bir şey yok. İftarda buna abamayacağız. Zaten iftarda içmeyeceksin, sahurda içeceğim. Ben misal bir gece önceden bir sürahi su içeyim, on beş gün su aramam.
Aa, top patladı.
Hadi hadi.
Hadi. Dur önce selfie, önce selfie, selfie.
Selfie, selfie,
Selfie.
Selfie. Hadi selfie. Selfie, Ramazan.
Ramazan.
Hadi yiyelim,
Hadi, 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 buyurun, hadi buyurun.
Bak gömülmeyin, gömü... Bir dakika, bir dakika. Bak burayı dinleyin, çok yanlış. Bak bir anda iftarda böyle gömülürseniz kilo alırsınız, tamam mı? O yüzden ben sahurda iyice yiyorum, otuz gün yiyecek bir şey aramıyorum.
Tamam Günay, hadi köfte isteyen var.
Bana ver, kurban olayım bana ver köfte, bana ver. Pilav yok bari köfte.
Sen yeme Allah
Ne olur.
Hadi, hadi, tamam. Şunları açalım ya.
Tamam bir şey almıyorum ya. Ama, ama ben alamıyorum ki. Allah tövbe bismillah, orada ne var ya?
Ne var orada?
Ay Günay!
Ama abi sen ne yapıyorsun ya? Biz yemek yapmıyoruz ya.
Gördüm.
Vallahi
Ver sen ye ye.
Ey müminler! Ee, size diyorum size. Hey. Ramazan ayının hikmetini anlayamayanlar, bu ayı sadece aç kalmak olarak bilenler, yanılanlar. İşte bu ayda gözü doymayanlar, sadece karnı değil gözü de aç olanlar. Antalya'ya gelmiş Alman turist gibi tabağını dolduranlar.
Sana diyor.
Bu ay sadece aç kalmak değil. Şimdi iftar yapacağım diye tabağını doldurdun. Dışarıdan sipariş verdin, gözün doymadı. Ama ne oldu elmacık? Bir çorbayla doydun. İşte böyle. Şimdi yemeğe yerin varsa eğer ye. Allah gözünü doyursun. Evet. Teşekkürler.
Adam doğru söylüyor.
Evet, tamam, ne yapalım? Kaldıralım bunları o zaman.
Şu fazlaları götürelim. Bir Ramazan yeter bunlar bize.
Tamam, ver.
Anne vallahi.
Günay ver. Günay versene. Günay.
He, e, dengem e, bozulmasın diye vermedim ben.
Tamam, ver, ben senin dengeni tutarım.
al, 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 koydum. Yemeyeyim ben. Dur ben baktım, ben baktım.
Bak enişte bak kapıya bak. Tadımız kaçtı.
Allah.
Ha,
Merhaba, hayırlı Ramazanlar.
hoş geldin dostum.
Ya bir hamburger siparişi vardı.
He, niyetli misin sen?
Niyetliyim abi ya, sağ ol. Gerçi tutmasak ne olur? Günde iki yüz kilometre yol yapıyoruz. Seferi sayılırız.
Doğru, o da doğru. Gel bizle beraber ya, bizim gözümüz doydu. Biraz da gönlümüz doysun ha.
Sağ ol abi ya. Ben şey, e, hamburger vardı dedim ya.
Aynen.
Ben onu yolda yedim ya.
Ne? Ne?
Bakayım bir patatesleri de mi yedin lan?
Onları da yedim abi. Top yolda patlayınca ben...
Ama ayıp. Ya bu kadar da yapılmaz ya. Yok sana be.
Başlıyor şimdi mutfakta.